Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte tavuk şiş yapıyoruz ve hemen tarifimize başlıyoruz. Böyle bir tepeleme yemek kaşığı salçayı, domates salçasını karıştırma kabına alıyorum. İçerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. İster zeytinyağı, ister çiçek yağı, tamamen isteğe bağlı. Ne isterseniz kullanabilirsiniz. Böyle 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu da ekliyoruz. Şimdi içerisine baharatlarımı aktarıyorum. Ben köri kullanacağım. Böyle 1 çay kaşığı kadar köri koyuyorum. 1 çay kaşığı kimyon ekliyorum. 1 çay kaşığı kırmızı biber ekliyorum. 1 tatlı kaşığına yakın, böyle bir tatlı kaşığına yakın bir şekilde tuz ekliyorum. 2 diş sarımsağım var. 2 diş sarımsak rendeliyorum. Ve yine 1 tatlı kaşığı balımızı da ekliyoruz. Bal sayesinde çok güzel bir kıvamı olacak ve tavuklarımız tamamen sosa bulanacak. Mutlaka bir kere de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzun içerisine böyle küp şeklinde doğradığım 750 gram tavuk göğsüm var. Tavuk göğsümü de alıyorum. Ve tamamen sosa bulanana kadar güzelce karıştırıyorum. Eğer vaktiniz varsa bu karışımın üzerini streç filmle kapatıp bir saat buzdolabında dinlendirirseniz tabii ki daha iyi sonuç alacaksınız. Fakat bizim acelemiz olduğu için hemen yapıma başlıyoruz. Şimdi şişlerimizi yapmaya başlayalım. Çok birbirine yakın koymazsanız iyi olur. Çünkü pişmesi için biraz hava alması gerekiyor biliyorsunuz. Çok dip dibe dizmeyelim. Pişmesi kolay olsun. Ben şimdi küçük arpacık soğan koydum. Tavuğu koydum. Yeşil biber koydum. Sarımsak koydum. Şimdi tekrar tavuk koyuyorum. Kırmızı biberim de var. Kırmızı biber de koyuyorum. Ve yine tavuk koyuyorum. Şimdi bir çeri domates ekleyeceğim arasına. Bir tavuk daha koyuyorum. Ve yine bir arpacık soğan daha ekleyeceğim.
Evet, şöyle göstereyim şişi size hemen. Gördüğünüz gibi görüntüsü de çok şık oldu. Şimdi şişlerimi bu şekilde hazırlayıp fırın tepsime diziyorum. Evet arkadaşlar, şişlerimize dizdim sebzelerimizi ve etlerimizi. Şimdi tekrar bir fırın pişirme kağıdını güzelce suyla ıslatıyorum. Ve üzerini yanmamaları için bu şekilde kapatıyorum. Şimdi 200 derecelik fırında yaklaşık 25 dakika kadar pişirmek için fırına koyuyorum. Evet arkadaşlar, tavuk şişimiz fırından çıktı. Şöyle size hemen nasıl piştiğini göstermek istiyorum. Şöyle tavukları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel, lokum gibi pişti. Sebzelerimiz de öyle lokum gibi piştiler. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Afiyet olsun.